Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün bu videoda bir challenge yapacağız. Yanımda Ege var. Ege merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar yarışma gibi bir şey yapacağız. Şimdi envanterimizden ezik bir pet alacağız. Onu takacağız arkadaşlar. Ve farklı yollarla peti geliştire geliştire en üst seviyeye çıkarmaya çalışacağız. Yani en üst seviye derken arkadaşlar şeyden bahsediyorum. Bir dakika şunu bir çıkarayım. Petimizi mesela nadir yapacağız. Nadirden efsaneviye. Öyle öyle gidecek arkadaşlar. Belki binek bile yapabiliriz. Bir dakika, benimki nerede?
Susun.
Tamam. Arkadaşlar o zaman şimdi biz takas yerine gidelim.
Bir şey diyeyim mi? Senin filin kaç level lan? Aa, ikimizinki de eşit.
Ya ne yapacaksın filmi? İkimizinki de bir ya.
Benimki iki. Ha, ağla.
O zaman geçelim. Arkadaşlar takas yerine geldik. Ay konuşamadım. Şimdi arkadaşlar her yol serbest. Ya bir çekilir misin? Evet, fakir olabiliriz. Her türlü yolla, her yol olabilir. Dilencilik olabilir. Hırsızlık, yani her şey olabilir ama çok kötü şeyler yapmayalım.
Bir dakika.
Daha başlamadı. Hayır, savaşmak istiyor. Hayır.
Hayır, ben savaşmak istemiyorum brom.
O zaman
Tamam.
lan niye herkes bir şey yapıyor? Dur daha başlamadık lan, bir gidin. Ya gider misiniz ya? Aa, ya gitsene abla.
Ya istemiyorum. Seninle takas atmak istemiyorum. Daha başlamadık.
Abla gel.
Heh.
Gel sen, biz buraya gidelim.
Kapandı. Biz gidelim.
<laughs> Ya ne oldu az önce? Gel gel. Devam edelim. Her türlü yolu kullanabiliriz.
Evet.
Yeter ki petlerimizi getirelim. Sonra değerlerini karşılaştırıp bakalım neler olacak. Hiç kimse birbirinin petlerine bakması yasak arkadaş. Evet o zaman ya gel. Arkadaşlar ben kesinlikle şu dilencilik taklidini kullanacağım. Mesela benim ismim YT isimde YT kullanılıyor ya, TV yani. Bayağı büyük bir XD YouTuber olduğumu düşünüyorlar. Ve eğer bana yardımcı olurlarsa onlara ödül vereceğim diye bir video çektiğimi sanıyorlar. Ben de o yüzden hemen dilenci kıyafetlerimi giyeceğim. Ve dilenciliğe ben hemen başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar başladım.
What? Lan? What? What the heck? Arkadaşlar. Arkadaşlar, biz petlerimizi aldık. Kesinlikle ben yendim.
Ben biraz az pet topladım ama.
Şimdi hiç kimse birbirlerinin şeyine bakmasın. Topladığı peti göstersin. Gördün mü şu an petin? 1, 2, 3 tıkla bakalım ne geldi.
İlk benim kötü petlerimden başlayalım.
Hayır, tek tek. Bak. %1 şanslık olan parlak binek kapibara.
Bak.
O binek kapibara. Solar olması önemli değil. Binek yaparken öyle oluyor. Güzelmiş.
Bir tane daha göstereyim mi?
Göster.
Şimdi en iyi petimi gösteriyorum. Bak. Hem de binek.
Vay. <gasps> Ne?
Senin kapibarana benziyor. Bak.
Best friends.
<laughs>
Arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Görüşürüz.